Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi altın dolar paritesi önümde açık. Ee, şu an zaten yeni A T H'larla birlikte devam ediyoruz. Ee, dün zaten söylemiştim dört bin üç yüz dolar, dört bin iki yüz dolar işte o civarlarda olmasını bekliyordum. Yeni bir direncimizde dört bin üç yüz otuz yedi, daha sonraki de dört bin üç yüz yetmiş, en son dört bin dört yüz dolara kadar bir kendisinde bir yükseliş bekliyorum. Yarın itibariyle on yedi Ekim sabah saat dokuzda muhtemelen dört bin üç yüz otuz yedi dolar olarak ons altını görebiliriz dostlar. Şayet buradan aşağı doğru bir düzeltme yapmaz ise ki şuradaki görmüş olduğunuz siyah çizgi, onu şöyle kalınlaştırayım. Bu aylık, yani uzun vadedeki çizmiş olduğum çizgilerden, dirençlerden bir, bir, biri şayet bu seviyeye karar ise, yani dört bin dört yüz doları kırar ise yukarı yönlü çok daha hızlı bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Ancak bu hızlı gidişin bir de, e, diğer sebepleri var. E, altının bu kadar yükselmesiyle birlikte dünyada bir savaş çanları çalmaya başladı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Her yerden bir savaş, bir kaos, bir, e, iç düzensizliğe giden bir serüvene katılmış olduk. E, hatta bu başladı, öyle söyleyeyim. E, şu an için hani dört saatlikte de Balansiyum'da görmüş olduğunuz gibi aşırı alım bölgesinde. dört saatlikte de yani en son işte on Ekim'de tarihinden sonra görmüş olduğunuz gibi on Ekim tarihinden sonra bir boğa koşusuna yeniden başlamış olduk dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.